Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Granny 2'yi bitirmeye çalışıyoruz. Hadi bakalım. Grandpa da Granny de olsun. İkisinde de olsun. Çünkü en son şeyde kalmıştık. Ben telefondan oynadım. Şimdi bilgisayardan oynuyoruz. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Evet. Burayı görmüşsünüz zaten. Bug'larına denerken geçiyorum onun için. Kuşları unutuyorum, onun için bakıyorum. Types. Gün 1. Gün 1'den başlıyoruz, zaten 5 gün var. Resim yaparsak ekstra bir gün gelmiyor bunda. Granny'de geliyordu. Neyse hadi başlayalım arkadaşlar. Başladık. Bir dakika, ilk bunu yapmadan önce taktiğimizi yapacağız. Ama artık öyle taktik yapmıyorum. Grandpa! Ah! Abi Grandpa ama çok hızlı geldi. Hile. Hemen geliyor zaten. Dur şurada inşallah şey vardır. Üf, elektrik var. <gasps> Oha! Dünyanın en iyi şeyi. Abi sonu da. Ah! Security key alalım. Şuraya atalım. Ver! Ver! Geliyor mu? Karısı gelsin, karısı. Gel. Gel, ben de tam seni arıyordum. Evet. Ya çekil ya. Çok sinir bozucu. Oraya bakmıştık, hiçbir şey yoktu sanırım. Yine bakacağım. Hiçbir şey yokmuş. Şuraya girelim lan. Hızlı bitirmeye çalışacağım. Helikopter. Arabadan kaçacağım. Arabadan diyorum, şeyden kaçacağım. Şuradan kapıdan kaçacağım. İsmini unuttum. Dur hemen şurada bakalım. Hızlı oynuyorum. Bitsin diye. Wrench. Şimdi yapalım mı? Neyse bekle, biraz sonra yaparız. Yok boş ver. Sonuçta silah var. Mezarı açabiliriz ama şey yok. İnşallah şuradan da çıkar o. Çıkmadı. Şurada ne var? Hiçbir şey. Şurada yok. Şurada gasolin. Dur abi. Hızlı hadi. Hadi ya, canlanacaklar. Güzel, şurada bir şey yoktu. O zaman şuraya bakalım bir de. Evet. Şurada. Yok. Şuraya bakalım. İnşallah patlok çıkar. Patlok hadi. Patlok. Evet. Patlok çıktı. C. Hayır. İşim yok. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Grandpa buradan geliyor. Bu şey yok.
Aa, çok iyi. Tamam, bu da burada dursun. Şimdilik. Alırız mı? Yok. Weapon key çıkmasını istiyordum. Sonuçta ama şey var, elektrik var. Şurada bir şey var mı? Crowbar mı lazım? Crowbar. Aşağı inelim. İnşallah ölmeyiz. Evet. Ha! Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman geldi bu? Güneş lazım. Neyse. O zaman Granny'yi de ondan hemen sonra öldürdüğümüze göre şimdi Granny de canlanmıştır. Lan. Hadi Granny. Hadi ama. Bekletiyorsun bizi. Gidelim lan. Geldi. Hadi ya ver. Çık. 2 dakikaymış ha, 2 minute yazıyor. Aa, security key almayı unuttum. Ya. Oha, Grandpa hemen şey olmuş. Neredeydi? Burada mıydı? Üst kata çıkalım hemen. Evet. Bas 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 bas. Etle işimiz yok. Nasıl attım lan? Şunu hemen atacağım diyeceğim. Silahı hemen alalım. Bu arada şunu da takalım mı? Hadi bunu da takalım ya. Boş durmayalım. Grandpa buradan başlıyordu. Biri aha dedi. Şaka yap. Oğlum silah nerede lan? Nereye attık? Hı, şuraya attık o zaman. Hı? Aynen. Hadi Grandpa. Grandpa sağır duymuyor. Orange. Orange arayayım bari. C. Yürü. Çok iyiyiz. 6 dakika oldu. Burada. G2. Çok iyi. Yanlış söyledim. Hadi. Sizi bekleyeceğim ya. İlla bunu devirmemi istiyorsunuz. Al bunu da devireyim.
Gideyim dur. Buradan her an gelebilir. Grandpa gram aklı yok. Granny? Granny? Hayır ya, vuramadım. <laughs> Nasıl? Lan nasıl vuramadım ya? Çok kötüydü. İnşallah böyle devam etmez. Oyun bitmesi de çok var çünkü. 20 dakika falan sürüyor. Sanırım. Belki 20 dakika sürmeyecek. Hemen eşyaları bulup kaçacağım belki. Çok kötü yerde öldük ama ya. Hiç beğenmedim öldüğüm yere. Şimdi Granny'yi öldüreceğim. Ya da öldürmesem mi ki? Neyse. Ya da öldüreyim lan. Öldürmeyeyim yok. Öldürmeyeyim. Şimdi onlar pıtır pıtır gelecekler. İnşallah Grandpa da gelir. Gelir ya. <laughs> Gelir ya dedim, geldi. Şimdi Granny hemen arkasından gelirdi. Aha geliyor. Ben orada... Grandpa güldü. Grandpa'nın işi bitti orada. Evet. Al. Bebeğe vurmaya gidiyordum. Şu Granny'yi öldüreyim dedim. Ve burada öldüm. Evet. Hadi. Hadi ama Granny. Çıkarma. Sıkamadım. Ama olmadı ki. Al. Ah! Yeter ama yeter ya. Abi çok kötüydü ya. Bu sefer Granny 2 çok kötü oynuyorum. Abi çok kötü. Daha 3'e geçtik ya. Bu video çok uzun olacak. Uyarım. 3. güne geçtik. Sinirlendim. Sinirleniyorum. Lan kamera düştü. Çok sinirlendim. Şu an her yeri öldürmek istiyorum. Gerizekalı. Kapanı ters koymuş. Bari bunu yapayım artık. Grandpa elini kolunu görünce gireceğim. Hadi. Hadi ama. Grandpa da geldi. Bak. Kapana. Granny hemen arkasından gelecek. Çok iyi.
Abi çok fena öldük ya. Gerçekten çok öldük ya. Nerede? Aa, ucu varmış. Vuramamışım lan. Ucu varmış. Ben vurdum ama ıskaladım mı sandım. Bir şey yoktu. Abi çok yavaş dönüyor lan. F. F nerede? Unuttum. Saat 5 olmuş lan. 15 dakika mı? 10 dakika olmuş. Şimdi bak güzel. <gasps> Dünyanın en güzel şeyi bu da. Bir de şeyi bulsak şu makası. Makasa benzeyen. Oğlum. Elinin ayarı yok mu? Çok iyi. Ver şimdi sen onu bana. Oha! Canım benim, ne zaman gördün? Bot key. Nerede lan? C nerede? Bakmadan yapmaya çalıştım. Şey lazım buraya. Neydi onun ismi bakayım? Good Players. Good Thing Players. Grancım. Bu arada daha demin oradaydın. Bak düşüyorum ama gerizekalılık yapma. Granny orada olursa döver. Granny abla. Granny house. Meni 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 mana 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 mana. Granny oğlum nasıl durmuş lan oraya? Nasıl alet? Crowbar. <gasps> Hadi ver. Şimdi Grandpa gelir. Gel gel. Karın öldü. Karı koca bu arada bunlar. Size bakamıyorum. Oyuna konsantre oluyorum. Lan niye eğiliyorsun ki? Niye eğiliyorsun? Çok iyi, şunu ver. Elini çek elini. Ya çok kötü ya. İyi değil mi? Ben böyle iyi gözüküyor. Bu ne lan? Nasıl durmuş öyle? Ha, atlamışım lan. Şurada bir şey var. Hadi güzel bir şey. Güzel bir şey. Çok minik sayılır. Çok da iyi bir şey değil. Seni alayım. Lan şunu Hot Wheel lazım. Aldık lan Hot Wheel'ı. Neredeydi? He, yatak odasındaydım. Şimdi aklıma geldi. Çok iyi bir şey. Patlak. Hadi. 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 Olsun. İnşallah oradan da iyi bir şey çıkar.
Save key çıktı. Save key de hemen zaten şurada, hemen şuradan alacağız. Grandpa falan doğmamıştır. İnşallah ne olmaz. Kapatayım kapıyı. Burada bir şey var mı? Yok. Yok. Lan çık. Yok. Hiçbir şey yok. O zaman burada güzel bir şey var diyor. <laughs> Çok iyi. Ne yapıyorduk lan bununla? Üst kata çıkıyorduk değil mi? Gelme. Gelirsen kıramak. Bunda işimiz... <gasps> Ne bitmesi? Şeye gideceğiz. Daha. İşimiz daha bunda bitmez. Şu silahımızı alalım. İlk bir Granny'yi öldürme olsun işimiz. Keşke ilk Grandpa gelse. Keşke de Grandpa gelmez. Grandpa bize yine takılır durur. Hadi. Hadi ama kardeşim. Kardeşim. Hadi ya. Oğlum şuradan çıkmıyor mu lan Granny? Normalde. Kaç dakika oğlum? 14 dakika oha. Oğlum ben bitirmeliydim hey. Bak. Sinirleniyorum. Kardeşim. Geliyorum. Sonunda gelebildim be abla. Hadi kocan da gelsin. Sürpriz olsun hadi. Ne gelecek? Kafamdakini ver. Oğlum hep F'yi unutuyorum arkadaşlar. Bir şey yokmuş. Bakacağız. Grandpa'da adamı güldü mü? Yanlış duymadıysam. Patlok. O iyi. Sayılır. Nosferatu'ya bak. Grand 4'teki adam. Sana bakalım. Bak şimdi tam eğilirken <gasps> Şimdi arkadaşlar. Karı çıktım mı lan? <gasps> Atlasaydım ölürdüm. Acele etmeyin. Bu oyunda acele etmeyin. Acele ederseniz Grandpa'sı koyar. O kadar güzel konuştum ve çok da güzel konuşmadım. Hemen öldüm arasında. Hey! Lan! Hiçbir şey duymuyorsun. Hey! Arkandayım.
Gel la gel. Gel. Oğlum bak arkadaşlar, bunun burasından vurun. Kafasına vurursanız mermi gider. Çok iyi. Padlock çıkar artık. Dünyanın en iyi şeyi lan. Oha. Oğlum. İlk defa böyle denk geldi. Yuh. O ne oldu lan? Korktuğumu gördünüz mü, o korktuğum anı? Oğlum bu kadar ağlanmaz. 1,5 saat ağlaman lazım senin burada. Hadi la, burada Slender'ına bağırıyor, gelmiyor da. Oradan inmem 1,5 saat sürdü bu arada. Granny. Granny. Ya. Hadi ama Granny. Gerizekalı. Senin burada torunun ölmüş. Torunun. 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 Adam torununa bile sahip çıkmıyor. Padlock'u buradan alacağım inşallah hemen kalkmaz bu. Eşek kafalı. Grandpa gelir mi ki hemen? Grandpa hemen şurada. Yanıma gelse şurada. Hadi buradan gel. Yeter ama hadi. Oğlum ben kapıdan kaçtık. İyi, video bitti. Kaç? 17 onun bitmesi lazım zaten. Çok yavaş oynadın abi diyenlere. O kılıt. Şurada Handwell vardı değil mi? Ne? Al işte. Al işte. Neredeydi? Ya. Niye almadım önceden ya? Kafasın ya. İyi de oradan nasıl kayboldu ya? İyi de şimdi uğraş dur ya. Hadi bari üst katta falan olsun ya. Of. Abi nasıl ya? İyi de onu ben bulmuştum ama. Oo! Hadi ama be. Çok üzüldüm abi. Ya o zaten video bitecek ya. Padlock aldık. Hot Wheel kaldı. Donandıl. O kadar katıldı. Padlock. Açıyorum. Elektriği de kestik. Hot Wheel kaldı. Tüh. Tüh tüh tüh. Neyse bari tanıdığımız bir yerde çıkar ya.
Hadi ama oğlum ya, hiçbiri de gelmiyor arkadaşlar. Ben takılıyorum burada. Bak şimdi 2 dakika gideyim diyeceğim. Birinden biri gelecek. Granny gel artık Granny. Sanki gören de bir saat vurduk çocuğu, adamı, kadını. <laughs> Çok stresim bozuldu abi. Sonunda be. Allah. Çok geç gelmişsin. Gel Granny. Gel, seni de bekliyorduk. Bu arada Huntville'ın yerini mi değiştirdin? Uyanık. Çekil lan. Tam da yerini üstü yapmışsın. Abi 5.30 olacak. 5.30'da gitmem lazım ya. Hadi buralarda falan olsun. Bari. Şurada falan var mı? Aa. Oo. Hadi şurada mı? Şurada. Sürpriz bile yapmıyor ha. Kulübenin orada değil miydi? Ya da gittik taktık mı lan? Ben de bilmiyorum. Patlo gidelim şimdi şuradan. Patlok buradaydı lan ben. Uyanmamış. Allah da şuraya son kez daha. What the hey bro? İşte oyun bitmiştir. Hızlı gideyim diye atlayacağım. <gasps> Nasıl bir şey olmadı lan? Oha. Dünyanın en iyi günü. Lan nereye gidiyorum? Şimdi padlock lazım. Başka bir şey yok herhalde. Aynen. Şeyde tak. Ana. Crowbar neredeydi? Aşağıda. Nasıl üzüldüm oğlum? Şeklim değişti gördünüz değil mi bir anda? Crowbar neredeydi <laughs> diye. Daha gelmeyin. Kaçmak istiyorum çünkü bir an önce. Böyle evden kaçmak istiyorum. Lan E miymiş? Kaçtık. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Hadi. Bitti lan. Bitirdik arkadaşlar. Evet. Evet, bitirdik. Granny 2 bitti. Selam. Granny 2 sonunda ikisini varken de bitirdik. Abi Granny, artık ben Granny'm meşhur oldum. Bunun. <laughs> Bu arada ben Galatasaraylıyım. Ne oluyor lan?
Evet arkadaşlar, daha fazla bu videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı, bildirim açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.